Merhaba arkadaşlar. TYT Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. 6. ünite, 6. test, 1. soru. Birinci ve ikinci tepkimelerle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre kanunlarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci tepkime 16 gram kükürt ile 16 gram oksijen tepkimeye girerek 32 gram SO2 oluşuyor. 16 gram kükürt ile 16 gram oksijen tepkimeye girerek 32 gram SO2 oluşuyor. İkinci durumda 16 gram kükürt ile 24 gram oksijen tepkimeye girdiğinde 40 gram bileşik oluşuyormuş. Buna göre kütle korunumu kanununa uyar mı? 16, 16 daha 32. Kütle korunumu kanununa göre uydu. Sabit oranlar kanunu. Arkadaşlar burada birinde SO2 oluşmuş. Birinde SO3 oluşmuş. SO2 oluşurken ayrı bir oran, SO3 oluşurken ayrı bir oran olduğu için sabit oranlar kanununa da uyar. Katlı oranlar kanununa da uyar. Çünkü aynı miktar kükürtle birleşen oksijenler arasında 16 bölü 24, 2 bölü 3 katlı oranı var. Her üçüne de ulaşılabilir. Cevap E seçeneği. İkinci soru, XY bileşiğindeki elementlerin kütlece birleşme oranı mx bölü my 3 bölü 4'tür. Buna göre 18 gram X ve 10 gram Y kullanılarak oluşturulacak X3Y bileşiğinde artan maddenin olmaması için hangi elementten kaç gram eklenmelidir? Bize XY bileşiğindeki kütlece birleşme oranı mx bölü my 3 bölü 4 verilmiş. O zaman biz X3Y bileşiğindeki mx bölü my oranını bulabiliriz. 1x'e 3, 1y'ye 4 diyecek olursak 3x'e 9, 1y'ye de 4 diyeceğiz. Yani 9 bölü 4 olacaktır. Yani 3x 1y ile birleştiğinde x3y bileşiği oluşur ve 9 grama 4 gram birleşip 13 gram bileşik oluşacaktır. Şimdi 18 gram X ve 10 gram Y kullanılmış. 18 gram X, 10 gram Y kullanılmış. Buna göre 18 gram X ile normalde 9'un 2 katı 8 gram yani 4'ün 2 katı Y girmesi gerekiyor.
18 gram 9 gramın 2 katı olduğu için 18 grama 4'ün 2 katı 8 gram tepkimeye girer ve 26 gram bileşik oluşur. Şimdi buradan 2 gram Y artar. Bizden artan madde olmaması için hangi maddeden ne kadar eklememiz gerekir diyor. 4 gram Y için 9 gram X eklenmesi gerekiyorsa 2 gram Y için kaç gram X eklenmelidir? Burada X ne olması lazım? 4,5 gram olması gerekir. Cevap C seçeneği olacak. Üçüncü soru. Laboratuvarda yapılan bir deneyde yukarıdaki tablo elde edilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? Aynı miktar demir içeren FO bileşiğinin kütlesi Fe2O3 bileşiğinden daha fazla. Şimdi biz bakalım FO ve Fe2O3'e bakalım. Aynı miktar demir için ben bunu 2 ile çarptığımda Fe2O2 olur sayısal bakımından. Burada ise Fe2O3 olacaktır. Aynı miktar demirle burada oksijen daha fazla kullanıldığından, aynı miktar demir kullanıldığında ikinci bileşiğin kütlesi birinci bileşiğin kütlesinden daha fazla olacak. Bir yanlış oldu. Aynı miktar oksijen içeren FO ve Fe2O3 bileşiklerin kütleleri eşittir. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü formülleri farklı olduğu için aynı miktarda oksijen için diyorsa FO, Fe2O3, bunu 3 ile çarpıyorum. Fe3O3 ve Fe2O3. Dolayısıyla Fe3O3, Fe2O3'ten daha fazla olacaktır. Eşit olmayacaktır. 3. FO ve Fe2O3 bileşiklerinde demirlerin atom kütleleri oranı farklıdır. Arkadaşlar atom kütlesi oranı bir tane demir atomunun kütlesi olduğu için 1 olmak zorundadır. Değişmeyecektir. Cevap E seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Kimya laboratuvarında deney yapan öğrenci deney sonuçlarını deftere aşağıdaki gibi yazıyor. Sonuçlar öğretmen tarafından incelenerek deney yapan öğrenciye bu deneylerle çalışan bilim insanlarını sorar. Buna göre öğrencinin verdiği doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir? Birinci deney 20 gram X maddesi ile 6 gram Y maddesinden %100 verimle 18 gram Z bileşiği elde ediliyor. İkinci deney 10 gram X maddesi ile 5 gram Y maddesinden %100 verimle 15 gram Z bileşiği elde ediliyor.
Baktığımız zaman arkadaşlar 20 gramla 6 gram tepkimeye girmiş 18 gram bileşik olduğuna göre 6 gram Y tüketilmiş, 12 gram X tüketilmiş, belirli bir sabit oran var. Burada da belirli bir sabit oranlar var. Dolayısıyla sabit oranlar ve kütle korunumu kanunu, yani hem Lavoisier hem de Proust cevap A seçeneği olacaktır. Kütle korunumu yasasını Antoine Lavoisier, sabit olanlar kanununda Proust bulmuştur. Beşinci soru, X ve Y elementlerinden XM, YN bileşiği oluşmaktadır. Bu bileşiği oluşturan elementler arasında kütlece ilişki grafikteki gibidir. Buna göre XM, YN bileşiği ile ilgili niceliklerinden hangileri bulunabilir? M bölü N oranı. Arkadaşlar M bölü N oranı atom sayıları oranıdır. Atom sayıları oranını bilebilmek için X ve Y'nin atom ağırlıklarını ve kütlece birleşme oranlarını bilmek gerekir. Kütlece birleşme oranı 8 bölü 3 iken atom ağırlıklarını ya da oranını bilmediğimiz için M bölü N oranını bulamayız. Aynı şekilde bileşiğin formülünü de bulamayız. Çünkü M bölü N oranını bilmeden bileşik formülü bulunmaz. Elementlerin kütlece birleşme oranı zaten grafikte verilmiş. 8'e 3, 24'e 9 oranı kütlece birleşme oranı. Cevap C seçeneği olacak. Altıncı soru. X ve Y elementlerinden oluşan bileşiklerin kütlece birleşme miktarı grafikte verilmiştir. İkinci bileşiğin formülü X2Y5 olduğuna göre birinci bileşiğin formülü nedir? Şimdi şöyle bir ve ikinci bileşik diyelim. X ve Y'yi alalım. Birinci bileşikte 7 gram X'e karşılık 16 gram Y girmiş. İkinci bileşikte 7 gram X'e karşılık 40 gram Y tepkimeye girmiştir. Ve ikinci bileşiğin formülü X2 Y5 yazılmış. 5 tane Y 40 gram yaptığına göre 1 Y'ye karşılık 8 olacaktır. 16 da Y2 olur. 8'in 2 katı. 7 grama 7 gram olduğu için 2 tane x 7 gram, yine 2 tane x 7 gram olacağı için burası da x2 olur. Bileşik x2 y2 yani xy olacaktır. Basit formül şeklinde cevap E seçeneği olur. Yedinci soru. X ve Y elementlerinin birleşmesinden 3 farklı bileşik oluşmaktadır. Oluşan bileşiklerden her birinin miktarının harcanan X miktarına göre grafikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bileşiklerin bulundurduğu Y miktarının kütlece yüzdelerine göre kıyaslanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar birinci bileşik, ikinci bileşik ve üçüncü bileşiğe bakalım.
X ve Y miktarlarına bakalım. Birinci bileşikte harcanan X 7 gramken bileşiğin kütlesi 23 ise 23 olması için 16 gram Y harcanmalı. İkincisinde harcanan 14 gram X ise ve bileşik 22 gramsa 6 gram Y harcanmalı. Ve üçüncüsünde yine harcanan X 7 gramken bileşik 19 ise burası ne olacaktır? 12 gram olacaktır. Ve bunu ben şöyle 7 ve 3 diyecek olursam aynı miktar X ile birleşen Y miktarları 16, 3 ve 12 olduğuna göre bileşik içerisinde en yüksek oran Y 1'de, en düşük orandaki ilk Y 2'de olacaktır. O zaman Y oranlarını istediği için 1 büyük, 3 büyük, 2 olmuş olacaktır. 1 büyük, 3 büyük, 2 cevap D seçeneği olur. 8. soru. Yukarıda verilen deney sonuçlarına göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir element başka bir element ile farklı bileşik oluşturabilir. Demir ile oksijen, FO ve Fe2O3 bileşiği yapmış, doğru. FO bileşiğinde kütlece birleşme oranı F bölü O 7 bölü 2'dir. Bakıyoruz 28 bölü 8, 28 bölü 8, 7 bölü 4 ile sadeleşir. 2 doğru. Her iki deneyde de kütle korunmuştur. 224 artı 96 320, 28 artı 8 36 doğru. Sabit oranlar kanunu gerçekleşmiştir. Doğru. Hem sabit hem katlı oranlar hem de kütle korunum kanunu gerçekleşmiştir. Tepkime sonunda gaz hacmi artmıştır. Arkadaşlar girenlerde gaz varken çıkanda gaz olmadığına göre gaz hacmi azalmış olacaktır. Cevap E seçeneği. Dokuzuncu soru. Bir tepkimede 16 gram X ile 24 gram Y birleşmektedir. 30 gram X ile yeterince Y tepkimeye girdiğinde 6 gram X artmaktadır. Buna göre oluşan bileşik kaç gramdır? Bileşiğimize baktığımız zaman arkadaşlar X ile Y birleşip birleşik yapıyor. Ve bize birleşme oranını 16'ya 24 şeklinde vermiş. O zaman 40 gram bileşik olacaktır. 30 gram X ile yeterince Y tepkimeye girdiğinde 6 gram X artıyorsa demek ki 24 gram X kullanılmış. 24 bunun 1,5 katı, 16'nın 1,5 katıysa 24'ün 1,5 katı 36, 40'ın da 1,5 katı 60 gram bileşik olacaktır. 6 gram da X artmıştır. Oluşan bileşik kaç gramdır? A seçeneği 60 gram olacak.
10. ve son soru. Yukarıda tepkime denklemi verilen reaksiyon sabit hacimli kapalı bir kapta gerçekleşiyor. Buna göre tepkime sürecinde çizilen grafiklerden hangileri doğrudur? Katı kütlesi zamanla artar, doğru. Başta katı vardı. Zamanla gaz üzerine birleşip bileşiğin kütlesini arttırmış. Sıfırdan başlamamış, doğru. Gaz kütlesi zamanla azalması gerekiyordu. Yanlış. Toplam kütle kapalı bir kapta demiş mi? Sabit hacimli kapalı bir kapta dediğine göre toplam kütle değişmeyecek. Cevap 1 ve 3 C seçeneği olacak. Bu şekilde 6. testimizi tamamlamış.